Japonya dışarıdan bakıldığında düzenin, güvenin ve disiplinin ülkesi gibi görünür. Ama bu kusursuz vitrinin arkasında, kimsenin yüksek sesle konuşmadığı karanlık gerçekler saklıdır. 1. Sokakların şehveti, ayyaş ve evsize dönüşen kadınlar. Japonya'nın büyük şehirlerinde, özellikle Tokyo, Osaka ve Yokohama gibi kalabalık bölgelerde gece saatlerinde karşılaşabileceğiniz en sarsıcı manzaralardan biri, sokaklarda yatan kadınlardır. Ancak bu kadınlar her zaman evsiz değildir. Bir kısmı sadece sokakta kalmayı tercih etmiş değildir. Bazıları alkol komasına yakın bir sarhoşluk halinde, bilincini kaybetmiş şekilde banklarda, kaldırımlarda veya istasyon girişlerinde uyumaktadır. Gece geç saatlerde ayakta duramayacak kadar sarhoş olan bu kadınlar, organize suç grupları ve sokak tacizcileri tarafından hedef alınır. Bazıları zorla ya da kandırılarak geçici fuhuş sistemine sokulur. Özellikle Shinjuku, Kabukicho ve Ueno gibi bölgelerde, yeraltı fuhuş şebekelerinin sokakta baygın haldeki kadınları gözetlediği bilinir. Japonya'daki istatistikler bu vakaları doğrudan kaydetmez. Çünkü çoğu olay rapor edilmez. Ancak 2019 yılında yapılan bir yerel yardım kuruluşu araştırmasına göre, Tokyo'nun merkezi bölgelerinde gece başı ortalama 15 ila 30 arası kadın, sokakta bilinci kapalı veya yarı açık şekilde bulunuyor. Bu kadınların bir kısmı sabah hiçbir şey hatırlamadan uyanırken, bazıları telefonlarının, cüzdanlarının ya da iç çamaşırlarının çalındığını fark ediyor. 2. Sessiz çığlıklar. Japon okullarındaki intihar, zorbalık ve baskı sistemi. Japonya'da öğrenciler, daha ilkokul çağında bile ciddi bir sınav baskısıyla karşı karşıya kalır. Aileler bu sınavlara hazırlanmak için çocuklarını sabah okuldan önce Cram School, Huku denen dershanelere gönderir. Akşamları da ek derslerle zamanları doldurur. Birçok öğrenci haftada 60-70 saatini sadece okul ve ders çalışmayla geçirir. Uyku süresi azalır. Sosyal hayat yok olur. Çocukluk kavramı ortadan kalkar. 2022 yılında 514 genç intihar etti. Bu sayı sadece rakamsal değil, sistemin duygusal bedelini gözler önüne seren bir trajedidir. Okullarda psikolojik destek neredeyse yoktur. Yardım istemek zayıflık sayılır. Öğrenciler, başarıyı değil, hata yapmamayı öğrenir. Sürekli ölçülür, kıyaslanır, değerlendirilir. Ama neredeyse hiç dinlenmezler. Birçok okulda öğrencilerin saç rengi siyah olmak zorundadır. Saçı doğal olarak kahverengi olan öğrencilerden bile saçlarını siyaha boyamaları istenir. 2020'de Tokyo'da bu konuyla ilgili açılan bir davada, doğal saç rengi nedeniyle baskı gören bir öğrenci, okula karşı hukuk mücadelesi başlattı. Bazı okullarda, kaş alma, tırnak kesiminden sonra törpü kullanma, hatta çorap boyunun standarttan kısa ya da uzun olması bile disiplin sebebidir. Kız öğrenciler regl olduklarını kanıtlamadıkça beden eğitimi dersinden muaf olamazlar. Bazı okullarda iç çamaşırının rengi bile beyaz olmak zorundadır ve bu denetlenebilir.
Bu kuralların amacı sözde disiplini sağlamak olsa da, gerçekte öğrencilerin bireysel kimliğini bastırmak, onları tek tipleştirmek ve itaate zorlamakla sonuçlanır. 3. Zehrin ötesi. Otomatlarla gelen parakuat kabusu. 1985 yılında Japonya'nın çeşitli şehirlerinde, özellikle banliyö tren istasyonlarında yer alan içecek otomatlarından alınan içecekler, insanların ani şekilde zehirlenip hayatını kaybetmesine neden olmaya başladı. İlk kurban 30 Nisan 1985'te Osaka'da yaşamını yitirdi. Kısa süre içinde vakalar art arda geldi. İnsanlar sıradan, bilindik içecek markalarını satın alıyor. Ama birkaç saat içinde halsizlik, kasılma ve organ yetmezliği belirtileri gösteriyordu. Olay araştırıldığında, bu içeceklerin içine yüksek derecede ölümcül olan parakuat veya dikuat maddesi karıştırıldığı tespit edildi. Bunlar normalde tarımda kullanılan zehirli kimyasallardı. Resmi verilere göre 13 kişi hayatını kaybetti, 35 kişi hastaneye kaldırıldı. Fakat bazı uzmanlar bu sayının eksik olduğunu, kayda geçmeyen vakalarla birlikte ölü sayısının 20'nin üzerinde olabileceğini belirtiyor. Fail ya da failler hiçbir zaman bulunamadı. Polis, otomatlara bırakılan içeceklerin genellikle kampanya ya da promosyon şişeleri gibi dizayn edildiğini ve içeceklerin içine şırıngayla zehir enjekte edildiğini saptadı. Otomatlar kamu alanlarında olduğu için failin kimliğini gizlemesi oldukça kolaydı. Bu zehirlenme vakaları, Japon halkında derin bir güvensizlik yarattı. İnsanlar bir süre içecek otomatlarını kullanmaktan çekinir oldu. Bu olay, Japonya'da gündelik eşyaların terörize edilmesi anlamına gelen yeni bir korku türünü doğurdu.
4. Gustin Sadr, Japon Hotel Rind Sacle Kamralarn Marem Katili.
Son yıllarda artan sayıda olayda, müşterilerin kaldığı odalarda gizli kameralar bulundu. Bu cihazlar çoğunlukla prizlerin içine, duman dedektörlerine, televizyon ünitelerine, hatta banyo aynalarının arkasına yerleştirilmişti. Amaç ise açıktı. Gizlice kayıt almak ve bu görüntüleri satmak ya da internette paylaşmak. 2020 yılında Osaka'da bir Love Hotel çalışanı, otel odalarına gizli kameralar yerleştirdiği gerekçesiyle tutuklandı. Cihazlar, tavana yerleştirilmiş duman dedektörlerinin içine saklanmıştı. Yüzlerce saatlik kayıt, polisin eline geçti. Bazı videoların yasa dışı sitelerde yayımlandığına dair izler bulundu. Aynı yıl Tokyo'da bir Airbnb misafiri, kaldığı odada USB şarj adaptörü gibi görünen ama aslında kamera olan bir cihaz keşfetti. Cihaz aktifti ve hareket algıladığında kayıt yapıyordu. Daha da tüyler ürpertici olan ise 2023 yılında yaşandı. Tokyo'da genç bir kadın yolcu, kaldığı otel odasında kötü bir koku fark etti. Yatağın altını kontrol ettiğinde, bir adamın orada saklandığını gördü. Adam kaçtı. Ama geride bıraktığı eşyalar arasında kayıt cihazları ve bataryalar vardı. Bu olay sosyal medyada viral oldu ve birçok kişi kendi konaklamalarında benzer deneyimler yaşadığını paylaşmaya başladı.
5. Kilide konulmuş bebekler. Tokyo'nun Coin Locker draması. Japonya'nın en kalabalık şehirlerinden Tokyo'da, 1980'lerden 1990'lara kadar süren karanlık bir gerçeklik vardı. Yeni doğmuş bebekler, tren istasyonlarındaki kilitli dolaplara, coin locker, terk ediliyordu. Bu olaylar kamuoyunun pek gündemine girmedi çünkü sessizlik, hem aile baskısından hem toplumsal utançtan kaynaklanıyordu. Kadınlar, doğumu gizlemek için genellikle gizli hamilelikler geçiriyor. Doğum sonrası bebeklerini yanlarında taşıyamayacaklarını anlayınca, onları istasyonlardaki dolaplara koyup terk ediyordu. Bebeklerin çoğu havasızlıktan ya da boğularak ölüyordu. 1980 ve 1989 yılları arasında yalnızca Tokyo ve çevresinde kayıtlara geçmiş 191 coinlocker bebek vakası bulunuyor. Bu sayı, kayda geçmeyenleri saymazsak bile durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. O yıllarda medyada bu olaylar için kullanılan soğuk bir terim bile vardı. Locker Baby. Bazı annelerin yanında not bıraktığı, onu daha iyi biri büyütsün gibi ifadeler, trajediyi daha da çarpıcı kılıyor. 6. 20 santimetre cerrahi hassasiyet, Inokashira Park'ın parçalanan bedeni. 23 Nisan 1994 sabahı, Tokyo'nun sakin ve huzurlu bölgelerinden biri olan Inokashira Parkı'nda, çöp kutularına dikkatlice yerleştirilmiş siyah torbalar bulundu. Açıldığında torbaların içinde 27 adet insan vücut parçası yer alıyordu. Her parça yaklaşık 20 santimetrelik uzunluklarla, tıbbi bir özenle kesilmişti. Kesim yerlerinde neredeyse hiç kan kalmamıştı. Bu da cesedin parçalanmadan önce tüm kanının boşaltıldığını, ardından titizlikle yıkandığını gösteriyordu. Polis, parçaların bir erkeğe ait olduğunu belirledi. Ancak kimliği, DNA kayıtlarının sınırlı olduğu o dönemde tam olarak tespit edilemedi. Zanlıya dair hiçbir ipucu bulunmadı.
Gorgu utanacı yoktu.
Güvenlik kamerası kayıtları ise o dönemde yeterli altyapıya sahip değildi. Bu yüzden olay, kısa sürede kamuoyunun ilgisinden düştü ama soruşturma yıllarca sürdü. İlginç olan, parçaların çöp kutularına simetrik şekilde, dikkatlice yerleştirilmiş olmasıydı. Suçlu bir mesaj mı veriyordu? Yoksa bu bir ritüel miydi? Japonya'da nadir görülen bu tür vakalar, suçun yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir katmanla işlendiğini gösteriyordu. 7. Fuhuşta Yakuza etkisi. Japonya'da fuhuş, resmi olarak yasaklanmış olsa da, yasa boşlukları ve gri alanlar üzerinden yürütülen çok sayıda sistemli faaliyet, aslında bu sektörün büyük ölçüde Yakuza kontrolü altında olduğunu gösteriyor. Özellikle Hostess Club, Delivery Health gibi isimler altında faaliyet gösteren hizmetler, yüzeyde yasal gibi görünse de, arka planda organize suç grupları tarafından yönetiliyor. Bu yapılar sadece cinsellik sunmuyor.
Aynı zamanda şantaj, borçlandırma, tehdit ve insan ticareti gibi ağır suçlara da kapı aralıyor. Yakuza grupları, çoğunlukla ekonomik sıkıntı içindeki genç kadınları hedef alıyor. Kadınlar önce barlarda ya da eğlence mekanlarında hostes olarak işe başlıyor. Ardından borçlandırılıyor ya da uygunsuz görüntülerle tehdit edilerek fuhşa zorlanıyor. Japonya'da yalnızca Tokyo'nun Kabukicho bölgesinde Yakuza bağlantılı fuhuş faaliyetlerinin yıllık cirosunun milyonlarca doları bulduğu tahmin ediliyor. Bazı vakalarda kadınların kaçış girişimleri tehditlerle bastırılıyor. Hatta zaman zaman ortadan kaybolmaları dahi organize ediliyor. Bu sistem o kadar yerleşik ki, bazı bar sahipleri belirli Yakuza gruplarına koruma parası ödemek zorunda bırakılıyor. 8. Polis ve Yakuza. Rüşvet ittifakı mı, gölgede sadakat mi? Japonya'da polis ve Yakuza arasındaki ilişki uzun yıllar boyunca gri bir alanda sürdü. Özellikle 1970-2000 arası dönemde, Yakuza'nın düzeni sağlama bahanesiyle polisle gizli işbirlikleri kurduğu biliniyor. Bazı polis memurları, Yakuza barlarında bedava içki içiyor, bilgi karşılığında göz yumuyordu. Fukuoka'da 1990'larda yaşanan bir olayda, bir polis memurunun bir Yakuza liderine düzenli bilgi aktardığı, karşılığında nakit ve hediye aldığı ortaya çıktı. Ancak bu durum cezalandırılmadı. Yakuza'dan gelen istihbaratla rakip çetelere baskın yapılması, yasanın suçla mücadele kisvesi altında suça zemin hazırladığı anlamına geliyor. Bugün bu tür bağlar zayıflamış görünse de, Japon kamuoyunda hala polis ve Yakuza arasındaki sınır net değil endişesi sürüyor. Gerçek adaletin gölgede kaybolduğu bir düzendi bu. 9. Gerçek gazeteci, gizli gerçekler. Wake Adelstein'in Yakuza ifşaları. Wake Adelstein, Japonya'da Yakuza'nın karanlık ağlarını ifşa eden ilk yabancı gazetecidir. Yomiuri Shimbun'da çalışırken, Yakuza ile polis arasındaki bağlantıları, kara para aklama yöntemlerini ve medyaya uygulanan baskıyı ortaya çıkardı. En çarpıcı ifşası, bir Yakuza liderinin Amerika Birleşik Devletleri'nde gizlice karaciğer nakli yaptırmasıydı. Japon yetkililer de bu sürece dihildi. Tokyo Vice kitabıyla bu ilişkileri belgeledi. Ancak karşılığında ölüm tehditleri aldı ve uzun süre polis korumasıyla yaşadı. Japon medyasının cesaret edemediği alanlara giren Adelstein, susturulamayan gerçeklerin sesi oldu. Onun ifşaları, yalnızca bir gazetecilik başarısı değil, Japonya'nın en büyük suç yapılarına karşı yazılmış bir meydan okumaydı. 10. Yükseliş ve çöküş, yeni nesil suç ağı Tokuri ve Yakuza'nın düşüşü. Geleneksel Yakuza çeteleri, 20. yüzyılda gücün simgesiydi.
1960'larda yaklaşık 180 bin aktif üyeye sahiptiler. Ancak yıllar içinde hem devlet baskısı hem de toplumsal dışlanma ile yıprandılar. 2024 itibarıyla bu sayı sadece 18.800 civarına düştü. Bu dramatik azalma sadece rakam değil, bir çağın kapanışı anlamına geliyor.
Tokuriyu.
Tokuri, klasik Yakuza gibi dövmeli, ritüelli yapılar değil. Bunlar internet üzerinden organize olan, Telegram ve Discord gibi platformlarda tanışan, çoğu zaman birbirini hiç tanımayan gençlerden oluşan suç hücreleri. Mayıs 2023'te Tokyo Ginza'da yaşanan bir olay, Tokuri'nin çalışma tarzını gözler önüne serdi. Gençlerden oluşan bir grup, lüks saatler satan bir mağazayı bastı. Toplamda 74 saat, yaklaşık 300 milyon yen değerinde çalındı. Tüm operasyon 4 dakika sürdü. Olay sonrası yapılan soruşturmada, zanlıların birbirini yüz yüze hiç görmediği, sadece dijital platformlar aracılığıyla planlama yaptığı ortaya çıktı.
Yakuza Kokus Gasurkan Tokuriyu Terminire.
Yakuza'nın eski gücü olan fiziksel hakimiyetin yerini, Tokuri'nin iz bırakmayan dijital stratejileri alıyor. Devletin ve toplumun geleneksel yöntemlerle bastırdığı suç yapıları artık görünmez hale geliyor. 11. Sahte banka, gerçek dolandırıcılık, yabancı kart şebekeleri. Japonya'da son yıllarda yükselen dijital suçlardan biri, Vietnamlı ve Çinli organize grupların yürüttüğü banka ve kart dolandırıcılıkları. Bu şebekeler, sahte kimliklerle Japon bankalarında hesap açıyor. Ardından bu hesapları kara para transferi, dolandırıcılık ve vergi kaçırma için kullanıyor. Polis verilerine göre bazı işlemlerde 100 milyon yenin üzerinde para, sahte post cihazları ve underground banking sistemiyle sisteme sokulup hızla yurt dışına çıkarılıyor. Hesaplar genellikle göçmen işçilere açtırılıyor. Ardından tehdit ve baskıyla kontrol altına alınıyor. Sistem o kadar profesyonel ki, her şey yasal gibi görünüyor. Ama arka planda Japonya'nın finans altyapısı sessizce delik deşik ediliyor. Bu suçlar, sadece parayı değil, güvenlik duygusunu da hedef alıyor. 12. Pokemon kartları. Çocuk oyuncağından suç nesnesine. Japonya'da Pokemon kartları artık sadece koleksiyon değil, hedef. Nadir kartların değeri milyonlarca yene ulaşınca, Yakuza dahil suç örgütleri bu pazara yöneldi. 2023'te Tokyo'da bir mağazadan 25 kart, yaklaşık 250 bin yen değerinde çalındı. Failin Yakuza bağlantısı vardı. Kartlar birkaç gün içinde internetten satışa çıkarıldı. Suç örgütleri için bu kartlar, kolay taşınan, iz bırakmayan ve hızla nakde çevrilebilen ideal birer ürün haline geldi. Japonya'da artık çocuk oyuncağı bile güvenli değil.